Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu sekizinci sınıf yazım kuralları soru çözümü. Hemen başlıyoruz. Bir aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Dedem dün akşam Ömer Bey'in evine kadar gitti. Özel isimlerden önce ve sonra gelen Ömer burada özel isim oluyor. Saygı sözleri bey, hanım, efendi örneklerinde olduğu gibi büyük harfle başlar ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bey saygı sözdür. Bey'in B'si burada büyük yazılmış. A'da herhangi bir yanlışlık yapılmamış. Bursa insan otuz beş yaşına gelince yolu yarılamış olur. otuz beş kelimesi ayrı yazılacak arkadaşlar. İki ya da daha fazla kelimeden oluşan sayılar yazıyla yazıldığında ayrı yazılır. Bu durumda yanlışlık Bursa'da yapılmış. Cevap B. Ülkemizde erozyonu. Arkadaşlar erozyon kelimesinin yazımı ve okunuşu doğrudur. Erozyon diye yazılmaz. Bu okunuş ve yazılış yanlıştır. Denizli kursa giderken eşofmanlarını giymeyi unutmuş. Yine eşofman kelimesinin yazımı doğrudur arkadaşlar. C ve D'yi artı atalım. Eşortman diye yazılmaz ve okunmaz. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Sınavlarda çıkabilir. Soru iki parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? dört numaralı kelimeyle başlayalım. Çünkü bir gök cisminin gezegen olabilmesi için güneşin yörüngesinde dolanması ve kendi yörüngesinde başka gök cisimlerinin bulunmaması gerekiyormuş. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamında kullanıldıklarında büyük harfle başlar. Bu kelimeler gezegen anlamı dışında kullanıldığı zaman küçük harfle başlar. Güneş burada yıldız ismi sevgili öğrenciler. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Bizim yıldızımızın adı nedir? Güneştir. Evet, cümle içerisinde büyük harfle başlamış. Çünkü yıldız anlamında kullanılmış güneş kelimesi burada. Bu durumda gelen ek, kelimeye gelen ek de kesme işaretiyle ayrılıyor. dördü artımızı atalım. Hemen üç numaralı kelimeye bakalım. Yapılan toplantıda alınan karara göre Plüton artık gezegen olarak kabul edilmeyecekmiş. Burada yine Plüton kelimesi gezegen anlamında kullanılmış. Gezegen adları büyük harfle başlar. Artımızı atalım. Uluslararası Gökbilim Birliği. Sevgili öğrenciler, kurum, kuruluş, kurul adları, dernekler bunlar büyük harfle başlar. Uluslararası Gökbilim Birliği bir kuruluş ismi oluyor. Artımızı atalım. Bunlara gelen ekler, çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz sevgili öğrenciler. Dikkat etmenizde büyük fayda var. Demek ki cevap bir. Geçtiğimiz Ağustos ayında. Ağustos ay ismi burada büyük yazılmış, yanlıştır. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Ağustos'un burada küçük yazılması gerekiyor. Çünkü Ağustos'un sağında ve solunda herhangi bir sayı yok. Sağında ve solunda herhangi bir sayı olsaydı mesela bir Ağustos, iki Ağustos, otuz Ağustos, o zaman Ağustos kelimesinin A'sı büyük yazılacaktı. Bir de Ağustos'un A'sı küçük yazılacak, yani yanlışlık yapılmış, cevap Adana. Soru üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Şu tepeyi aştık mı bizim köye yaklaşırız. M. Soru eki cümleye soru anlamı katsın veya katmasın kendisinden önceki kelimeden mutlaka ayrı yazılır.
Ayrı yazılmış doğrudur. Yine cümleye mı soru anlamı katmamış. Cümlenin sonuna soru işareti değil de nokta getirilmiş. Bu da doğru. Peki mı cümleye ne anlamı katmış? Zaman anlamı katmış. Şu tepeyi aştığımız zaman bizim köye yaklaşırız. A'da yanlışlık yok. B. Giresun'da yediğimiz yemekler güzel miydi? Bakın mi soru eki soru anlamı katsın veya katmasın kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılırdı. Mi soru ekinden sonra gelen ekler diğer ekler soru ekine birleşik yazılır. Birleşik yazılmış doğru. Peki cümlede soru anlamı var mı? Var arkadaşlar. Giresun'da yediğiniz yemekler güzel miydi? Evet güzeldi. Hayır güzel değildi diye cevap verebilirsin. B'de yine bir yanlışlık yok. Giresun özel isim, dağ bulunma hal eki, çekim eki, özel isme gelince kesme işaretiyle ayrılıyor. C güzel mi güzel bir uzaylı gördünüz mü buralarda? Bakın bu bir soru cümlesi. Bu cümleye soru anlamı katan mı hangisi arkadaşlar? Şuradaki mi mi yoksa mü mü? Tabii ki mü arkadaşlar. Ben ne dedim size az önce? Soru ekimiz mı, mi, mu, mü cümleye soru anlamı katsın veya katmasın ayrı yazılır. Ki buradaki mü zaten cümleye ne anlamı katıyor? Soru anlamı katıyor. Mü'nün ayrı yazılması gerekirdi C'de. Demek ki cevap Ceyhan. Buradaki mi cümleye soru anlamı katmamış, pekiştirme anlamı katmış. D'ye de bakalım. Sen roman okumayı sevmiyor musun? Mu soru eki kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Soru ekinden sonra gelen ekler soru ekine bitişik yazılmış doğru ve cümlede soru anlamı var. Cümlenin sonuna soru işareti gelmiş. D'de bir yanlışlık yok. Cevap Ceyhan. Bu arada arkadaşlar soru eki mı, mi, mu, mü'nün ayrı yazılması demek kesme işaretiyle ayrı yazılması demek değildir. Soru eki mı, mi, mu, mü kendisinden önceki kelimeden tamamıyla ayrı yazılır. Soru dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A. Kitap okumayan bir ulusun geleceği de olmaz. D burada bağlaçtır. Ayrı yazılmıştır. Doğrudur. Bağlaç olan D dahi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmaz. Kitap okumayan bir ulusun geleceği olmaz. Bakın çıkardık, anlam bozulmadı. Yani A'da D bağlaç oluyor ve ayrı yazılmış oluyor. Doğrudur. Bağlaç olan D da cümleye dahi bile üstelik başkası anlamları katar. Kitap okumayan bir ulusun geleceği bile olmaz. Üstelik geleceği de olmaz. Geleceği dahi olmaz. Evet, geleceği bile olmaz arkadaşlar. B. Malatya'ya giderken takım elbisemi de yanıma aldım. Az önce ne dedim size? Bağlaç olan D da cümleye dahi bile üstelik başkası anlamları katar. Malatya'ya giderken başka şeyleri yanına almış, takım elbisesini de yanına almış arkadaşlar. D burada nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Bağlaç olan D da ayrı yazılır. Cümleden çıkaralım. Malatya'ya giderken takım elbisemi yanıma aldım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çıkardık. Anlamda bozulmadı. Demek ki D'nin yazımı burada yanlış. C. O gelmese de biz yarın kütüphaneye gideriz. D'yi çıkaralım. O gelmese biz yarın kütüphaneye gideriz. Bakın çıkardık, anlam bozulmadı. C'de D yine bağlaç oluyor. C doğru. D telefonunu her zaman arabada bırakıyor. Arkadaşlar kimde?
Nerede ve neyde sorularına cevap veren kelimelerdeki D'ler, da'lar bulunma hal ekidir ve kendisinden önceki isme birleşik yazılır. Telefonunu her zaman arabada bırakıyor, bırakıyor yüklem, bırakan kim? O gizli özne. Yani nerede bırakıyor? Arabada bırakıyor. Bakın nerede sorusuna cevap alabildim. Demek ki daha burada bulunma hal eki, bulunma hal eki olan D daha kendisinden önceki isme birleşik yazılır. Evet, artımızı atalım D'ye de. Cevap Bursa. Beşinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Bir ara bahçede kedi sesi duyar gibi oldum. Sevgili öğrenciler, bir ara ifadesi doğrudur. Ayrı yazılır. Bahçede derken D burada bulunma hal eki, nerede? Bahçede. Az önce söyledim. Nerede, kimde ve neyde sorularına cevap veriyorsa bir kelime oradaki D daha bulunma hal eki oluyor ve kendisinden önceki isme birleşik yazılıyor. A'da yanlışlık yok. Ağabeyimin ağabey kelimesinin yazımı doğrudur. Arkadaşı birkaç gün sonra okula gidecek. Bakın birkaç kelimesi birleşik yazılır arkadaşlar. Ayrı yazılmaz. Dikkat ediniz. B'de yanlışlık yok. Artımızı atıyoruz. Fadime babasından bir takım boya kalemi istemiş. Şimdi arkadaşlar bir takım kelimesi sayı anlamına gelince cümleye sayı anlamı katınca ayrı yazılır. Bazı kim anlamı katınca birleşik yazılır. Hemen bakalım cümleye hangi anlamı kattı? Fadime babasından bir takım boya kalemi istemiş. İki takım boya kalemi de isteyebilir mi? İsteyebilir. Üç takım isteyebilir mi? İsteyebilir. O halde buradaki bir takım kelimesinin yazımı yanlıştır. Nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Çünkü sayı anlamında kullanılmış bir takım kelimesi. Evet, yanlışlık C'de yapılmış. Şöyle bir cümle kursaydım zaten ekranda da görüyorsunuz. Seni bir takım insanlar sordu. Oradaki bir takım kelimesi birleşik yazılır. Çünkü cümleye bazı kimi anlamları katmış oluyor. Seni bazı insanlar sordu. Seni kimi insanlar sordu. C'de yanlış var. Evet, yanlışımızı ne yaptık? Düzelttik. Bir ve takım ifadelerini ayrı yazdık. Denizli çocuklar bir an bile tereddüt etmeden kitap okumaya başladılar. Bir an ifadesi ayrı yazılır arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi birkaç ve bir an kelimelerini sınavlarda çok sorarlar. Bir an ayrı yazılır, birkaç birleşik yazılır. D'ye de artımızı atalım. Cevap Ceyhan. Altıncı soru, bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Bu soru iki bin on sekiz L G S'de sorulmuştur. Dikkatli olunuz. A. Kişi isimlerinden önce ve sonra gelen unvanlar saygı sözlerinin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. B. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarının yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. C. Bulunma durum eki olan D, D'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Denizli kurum, kuruluş ve kurul adlarının yazımı ile ilgili yine bir yanlışlık yapılmıştır. bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında Ömer Şevki Bey, Bey saygı sözüdür. Özel isimlerden önce ve sonra gelen saygı sözleri Bey, hanım, efendi örneklerinde olduğu gibi büyük harfle başlar. O halde yukarıda bir yanlışlık var. Saygı sözlerinin yazımı ile ilgili bir yanlışlık var. Küçük harfle başlamış saygı sözü. A'da ne diyor? Kişi isimlerinden önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri büyük harfle başlar bilgisinin yukarıda bir yanlışlığı var arkadaşlar. Hemen artımızı atalım. Devam edelim. Oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde. Sevgili öğrenciler, Eyüp Sultan Askeri Lisesi kurum ismidir. Kurum isimleri cümle içerisinde büyük harfle başlar.
Buradaki L küçük L'dir. Büyük L şu şekilde yazılır arkadaşlar. Lisenin L'si bakın bu şekilde nasıl yazılacak? Büyük yazılacak. Lisesinde tabii ki kurum isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Yani kurum, kuruluş ve kurul adlarının yazımı ile ilgili yukarıda bir yanlışlık yapılmış. Artımızı atalım. Evet, Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Son cümleyi de okuyalım. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Fransızca dil ismidir arkadaşlar. Dil isimleri özel isimdir. F büyük yazılmış. Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. C yapım ekidir. Yapım eklerinden sonra gelen diğer ekler, çekim ekleri yine kesme işaretiyle ayrılmaz. Şurada bir yanlışlık var. Daha burada bağlaç değil arkadaşlar. Bulunma hal ekidir. Nerede sorusuna cevap alabiliyorsak oradaki daha bulunma hal eki oluyor. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Fransızcaydı yüklem. Fransızca olan ne arkadaşlar? Eğitim dili özne. Nerede eğitim dili Fransızcaydı? Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda. Bakın daha burada okul ismine nasıl yazılacak? Birleşik yazılacak. Çünkü nerede sorusuna cevap alabiliyorum. Daha burada bulunma hal eki. Evet, yanlışlık yine nerede yapılmış? Bulunma durum eki olan D D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yukarıda yapılmış. C'ye de artımızı atalım. Evet, cevap Bursa belli bir tarih bildiren ay ve gün adlarının yazımı ile ilgili yukarıda bir yanlışlık yok. Nisan'ın N'si büyük yazılmış. Nisan ay ismi oluyor. Neden Nisan'ın N'si büyük yazılmış? Şurada bir sayı var. Ay isminin büyük yazılması için ay isminin sağında ve solunda herhangi bir sayı olması yeterlidir. Nisan'ın N'si doğru yazılmış. Yani B'de verilen bilgi ile ilgili yukarıda bir yazım yanlışı yok. Gördüğünüz üzere L G S sorusu tavuğun suyunun suyu olmuş sevgili öğrenciler. Hemen diğer sorumuza bakalım. yedi Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Hep birlikte yarınki tiyatro için bilet aldık. Ki burada ektir. Sıfat yapan ki'dir. Kendisinden önceki kelimeye isme birleşik yazılacak. Ki'den önce isim varsa ki orada ek görevinde kullanılır. İsme birleşik yazılır. Sevgili öğrenciler, bağlaç olan ki'yi ayrı yazdığımız zaman vurgulu okuyabiliriz. Yani ki'yi vurgulu bir şekilde okuduğumuzda anlamlı bir sonuç elde ediyorsak ki bağlaçtır, ayrı yazılır. Hemen A'da bu kuralı deneyelim. Ki'yi ayrı okuyalım. Bakalım ayrı okunabiliyor mu? Hep birlikte yarın ki tiyatro için bilet aldık. Bakın hiç iyi olmuyor. Kulağa hoş gelmiyor. Demek ki ki burada ekmiş. Peki nasıl okunacak hocam? Bir çırpıda ağızdan çıkacak. Şöyle hep birlikte yarınki tiyatro için bilet aldık. Bakın okudum ki ne oldu? Kendisinden önceki kelimeye birleşik yazıldı. Bursa ne yazık ki artık kimse karşısındakini dinlemiyor. Bakın ben az önce ne yaptım? Ki'yi ayrı okudum. Vurgulu okudum ve anlamlı bir sonuç elde ettim. Tekrar okuyorum. Ne yazık ki artık kimse karşısındakini dinlemiyor. Gördüğünüz üzere ki'yi ayrı okuyunca anlamlı bir ifade ortaya çıkıyor. Demek ki burada ki doğru yazılmış bağlaç oluyor. Ki burada iki cümleyi birbirine bağlamış. Birinci cümle ne yazık? Yazık yüklem oluyor. İkinci cümle artık kimse karşısındakini dinlemiyor, dinlemiyor. İkinci yüklem oluyor.
Evet, A ve B'de yanlışlık yoktu. C, en sonunda anladım ki maçı kazanamayacağız. Ki yine ayrı yazılmış, doğrudur. Ayrı yazılır. Ayrı okuyalım. En sonunda anladım ki maçı kazanamayacağız. Bakın ayrı okuyabiliyorum vurgulu bir şekilde, anlam bozulmuyor. Ki yine burada iki cümleyi birbirine bağlamış. Anladım yüklem oluyor. Kazanamayacağız ikinci yüklem oluyor. Yüklem sayısı demek cümle sayısı demek. Demek ki C'deki iki cümleyi birbirine bağlamış. Cevap Denizli. Madem ki ders çalışacağız, hazırlık yapalım. Arkadaşlar ki bazı kelimelerde kalıplaşmıştır. O kelimelerden biri de madem ki kelimesi. Dolayısıyla ki burada yanlış yazılmış. Madem kelimesine birleşik yazılacaktı. Şu şekilde ki'yi ne yapacağız? Madem kelimesine birleşik yazacağız. sekiz Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. bin dokuz yüz doksan beşten. Halekimiz den diye yazılmayacak. Burada ten diye yazılacak. Sayı üç, dört, beş ile bitince gelen haleki T veya ten diye yazılır. beşten, dörtten, son olarak üçten diye yazalım. Bu şekilde bir taktik öğrendiniz. Bundan sonra unutmayınız. beşten, dörtten, üçten. Haliyle burada yazım yanlışı var. Ne olacak? bin dokuz yüz doksan beşten. Aslında ki buradaki ses olayının adı ünsüz benzeşmesi, ünsüz uyumu veya sert sessiz benzeşmesi, fıstıkçı Şahap. Değerli arkadaşlar hemen B'ye bakalım. Demek ki A'da yanlışlık var. Eksiği attık zaten. Ankara'ya, Ankara özel isim. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Hal ekleri çekim ekidir. Kesme işaretiyle ayrılmış. Burada bir yanlışlık yok. Giderseniz Ankara kedisini mutlaka görün. Özel isimlerden sonra gelen kedi kelimesi küçük harfle başlar. Sevgili öğrenciler unutmuyoruz. Ankara zaten özel isim de Ankara Kalesi deseydi kalenin K'si büyük yazılırdı. Ankara kedisi derken kedinin K'si küçük yazılacak. Küçük yazıldığı zaman da zaten gelen ek ayrılmayacak. Yine B'de yanlışlık yapılmış. Şuraya bir eksi daha atalım. C. Çankaya Lisesi'nin bahçesinde sınav saatini bekliyorum. Değerli öğrenciler C'de bir yanlışlık yok. Kurum isimleri büyük harfle başlar. Çankaya Lisesi kurum ismi L burada büyük harfle gösterilmiş, büyük yazılmış, doğru. Kurum isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. C'de güzel bir örnek var. Cevap Ceyhan. D'deki yanlışlık ne? Fırat Nehri'nin arkadaşlar özel isimlerden sonra gelen nehir, ırmak, boğaz gibi kelimeler büyük harfle başlar. Bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bu şekilde yazılması gerekirdi. Fakat ne olmuş? Küçük yazılmış ve gelen ekte ayrılmamış. Cevap Ceyhan. C'de yazım yanlışı yok. dokuz. Cümledeki yazım yanlışının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Her şey Raşit ve Kemal adlı iki kardeşin Samsun'da bir araya gelmesiyle başladı. Her şey kelimesi ayrı yazılır. Şeyler her zaman kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Her şey, bir şey, hiçbir şey örneklerinde olduğu gibi ayrı yazılması gereken sözcüklerin bitişik yazılması yazım yanlışına sebep olmuş. Cevap Adana. on. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Yunus Emre Mahallesi'nde yol yapım çalışmaları sürüyor. Mahalle, cadde, bulvar, sokak gibi kelimeler özel isimden sonra gelince büyük harfle başlar. Bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. A'da yazım yanlışı yok. B. Anadolu'nun doğusunda gelecek hafta yoğun kar yağışı görülecek. Doğu, batı, kuzey, güney gibi kelimeler yön isimleri özel isimden sonra gelince küçük harfle başlar.
Anadolu'nun doğusu ifadesi doğru. Doğu Anadolu deseydi arkadaşlar bu durumda Doğu'nun D'si büyük yazılacak. Özel isimlerden önce yön isimleri geliyorsa yön isimleri büyük harfle başlıyor. Özel isimlerden sonra yön isimleri gelince yön ismi bu sefer küçük harfle başlıyor. Anadolu'nun doğusunda örneğinde olduğu gibi. C. Taflan köyünün yanı başındaki açık alanda kitap okuyor. Sevgili öğrenciler, özel isimlerden sonra gelen köy, il, ilçe, belde gibi kelimeler küçük harfle başlar. Dolayısıyla Taflan'ın T'si zaten büyük. Taflan özel isim. Köyün adıdır Taflan. Köy adları büyük harfle başlıyor ama köy kelimesinin K'si küçük yazılır, unutmayalım. Yanlışlık nerede yapılmış? C'de yapılmış. Denizli Kurtuluş Savaşı'nda Ankara Kalesi'nden olanları seyrediyordu. Kale, köprü gibi kelimeler yapı isimleri ne oluyor? Özel isimden sonra gelince büyük harfle başlıyor. Bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor. Kurtuluş Savaşı'nın yazımı doğru. Tarihi olaylar büyük harfle başlar. Yine bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Cevap Ceyhan. on birinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Denizli sınavdan hiç kimse düşük not almamış. Hiç kimse kelimesi ayrı yazılır. Dikkat ediniz, doğrudur. Bugün ülkemizde bir bayram havası vardı. Bugün kelimesi bir günü kastediyorsa sadece bir günü, orada bugün kelimesi ayrı yazılır. Sıfat görevinde oluyor bu durumda. Hangi gün? Bugün. Bu burada işaret sıfat oluyor. Bugün ülkemizde bir bayram havası vardı. Sevgili öğrenciler, C'de yazım yanlışı yok. D'de de yok. Bugün kelimesinin birleşik yazıldığı bir örnek cümle söyleyelim size. Ali bugünlerde çok soru çözüyor. Bakın bugünlerde ifadesi nasıl yazılacak? Birleşik yazılacak. Bugünlerde derken hangi gün olduğu belli değil. Hangi günü kastettiği belli değil. Yani içinde bulunan zamanı kastetmiyor. Genel bir zaman anlamı taşıdığı için bugün ifadesi ekrandaki cümlede birleşik yazılır. Bursa birçok aydın bu kitapları tavsiye etmiş, birçok kelimesi her zaman birleşik yazılır. Yine B'de yazım yanlışı yok. Demek ki cevap Adana. Salondaki insanlar birdenbire ayağa kalktı. Birdenbire kelimesi ayrı yazılır. Birdenbire kelimesi cümleye zaman anlamı katmış. Salondaki insanlar aniden ayağa kalkmış. Arkadaşlar ikiden ikiye ayağa kalktı diye bir ifade olur mu? Olmaz. üçten üçe ayağa kalktı olur mu? Olmaz. Yani ayrı yazılabilir mi bu durumda bir cümle? Yazılamaz. Haliyle birdenbire ifadesi de ayrı yazılamaz. Nasıl yazılacak? Birleşik yazılacak. Soru on iki, aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A. yirmi sekiz Eylül iki bin on beşte Konya ilinde göreve başladı. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Eylül ay adı oluyor. Büyük harfle başlamış, yani Eylül'ün E'si büyük yazılmış. Büyük yazılmasının sebebi hemen solunda veya sağında bir sayının olmasıdır. Konya ili derken Konya özel isim büyük harfle başlar. Özel isimlerden sonra gelen il, ilçe, belde, köy gibi kelimeler küçük harfle başlar. A'da yanlışlık yok. B. Çankaya Köşkü. Arkadaşlar özel isimlerden sonra gelen yapı isimleri büyük harfle başlar. Köşk yapı ismi oluyor. Özel isimden sonra gelmiş. Bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Doğrudur. Sayılardan sonra büyük harfle başlamaz. Doğrudur. Artımızı atalım.
Hemen ne yapalım arkadaşlar? C'ye bakalım. Nemrut Dağı'nda demiş bakın. Nemrut Dağı ifadesinin doğru bir yazımı var burada. Çünkü özel isimlerden sonra gelen coğrafya ile ilgili kelimeler büyük harfle başlar. Nemrut Dağı, Dicle Irmağı, Fırat Nehri örneklerinde olduğu gibi bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Mi sonra eki ayrı yazılmış, doğru. Demek ki cevap Denizli. Hepimiz Maraş dondurması yemek için sıraya girdik. Maraş özel isim, doğrudur. M'nin yazımı büyüktür, doğrudur. Dondurmanın D'si burada küçük yazılacak. Maraş dondurması derken dondurmanın D'si küçük yazılacak. Şimdi İstanbul dondurması deseydim İstanbul dondurmasının D'sini büyük mü yazacaktık? Hayır. Neden Maraş dondurmasını büyük yazıyorsunuz? Yazmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yazmayacaksınız. Van kedisi. Kedinin K'si nasıl yazılır? Küçük yazılır. Hocam birkaç örnek daha verir misiniz? Diğer videoları mutlaka izleyiniz. Diğer videolarda bu konuyla ilgili detaylı bilgiler vermiştim sizlere. Değerli öğrenci arkadaşlar, Frenk gömleği, Hindistan cevizi, İngiliz anahtarı, Japon gülü, Maraş dondurması, Van kedisi örneklerinde olduğu gibi yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan bileşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Yanlışlık D'de yapılmış, Maraş dondurması derken D küçük yazılacak. on üç aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A. yüz elli kişilik konferans salonu tamamen doldu. İki ya da daha fazla kelimeden oluşan sayılar yazıyla yazıldığı zaman ayrı yazılır. yüz elli ifadesinin yazımı doğrudur. Artımızı atalım. Bursa yarın sabah sıfır yedide okulda olması gerekiyor. Tam saati olduğu zaman gelen ek dakikaya göre gelmez. Tam saate göre gelir. sıfır yedide arkadaşlar, unutmuyoruz. sıfır yedi üç olsaydı tabii ki bu durumda ne olacaktı? Gelen ek dakikaya göre belirlenmiş olacaktı. sıfır yedi sıfır üç T olacaktı o da. Yani B'de yazım yanlışı yok. C yarışmada yedinci olunca hayal kırıklığına uğradı. Arkadaşlar yedinci ifadesinin yazımı yanlıştır. Şimdi yedi kelimesinde zaten ne var? İ vardır. Sıra bildiren, derece bildiren ekte de i var. Bu durumda ne olacak? Derece bildiren ekteki i'nin yazılmaması gerekecek. Yazılırsa yedi inci oluyor. Bakın yazılmadığı zaman nasıl okunacak? Hemen okuyalım. Yarışmada yedinci olunca hayal kırıklığına uğradı. Ne yaptık? Doğru bir şekilde okuduk ve yazdık. Yanlışlık C'de yapılmış. Denizli pazardan beş kilogramdan fazla elma almamalısın. beşi burada yazıyla değil de rakamla göstermişiz. Sebebi ne? Ölçü bildiren sayılar cümle içerisinde rakamla gösterilebilir. Arkadaşlar kilogramın kısaltılması K G'dir. Gelen ek kelimenin okunuşuna göre gelir ve kesme işaretiyle ayrılır. Yanlışlık C'de yapılmış, cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, sol üst köşede ve sağ üst köşede büyük harflerin kullanımı ile ilgili detaylı konu anlatım var. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.